Merhaba arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Bugün Evrim Keklik'in Nisa, Barış ve Cemal'in bir araya geldiklerinden sonra attığı ve sildiği tweetleri inceleyeceğiz. Lafı fazla uzatmadan hazırsanız videoya geçelim. Survivor iki bin yirmi geride kaldı ancak yarışmacıların birbirlerine yönelik göndermeleri de iddiaları da bitmek bilmiyor. Bugün yarışma sonrasında ilk kez bir araya gelen Cemal Barış Nisa üçlüsünün bu anlara dair fotoğraflarını sosyal medya hesaplarında paylaşmalarının ardından yine bu sezondan tanıdığımız yarışmacılardan Evrim Keklik Twitter hesabından üç ismin yarışma sonrasındaki aralarında soğukluğa rağmen buluşmalarını, bu kadarına da pes, şeklinde yorumladı. Evrim bu paylaşımının ardından birçok tepkiyle karşılandı. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunun dışında Evrim Keklik Yasin'in yeni çıkaracağı şarkı hakkında da konuştu. Gelin şimdi o görüntüleri izleyelim.
Şimdi Yasin yeni bir şarkı hazırlıklarına başlamış. Gitmiş demosunu da Cemal'e atmış. Dedim ki Yasin'e sen nasıl bana atmazsın? Dedi Hacı Ana hemen yolluyorum sus. Sonra dedim hemen hemen atıyorsun bana o şarkıyı. Dinledim ve bayıldım. Ve ardından dedi ki eğer bir sözü bile Twitter'da yazarsan fena bozuşuruz. Üzgünüm, hiçbir şekilde Yasin'i deşifre edemiyorum. Ama yeni şarkısı bomba. Gerçekten efsane. Aferin lan Yasin sana, helal olsun.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum, hoşçakalın.